Evet, herkese yepyeni bir videodan tekrar selam arkadaşlar. Ben size burası da Söz Bey kanalı. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Craft sunucusunda Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz demiyorum çünkü yeni başladık. Ya ben bu espriyi her kayıt alma şeyinde yapacak mıyım ya, neyse. Bakın gördüğünüz gibi hemen 17 CPS açtım. Ha bir de bu arada bu videoda bir sürprizimiz var dostlar. Bakın. Burada ne var? Mouse cam. Evet, mouse cam yaptım. Bir dakika. Ananı ya, shift basacağım diye yapamadım, neyse. İnşallah videoda gözükmüştür. Bir dakika. Aha, gözükmüş az da olsa. Tamam, yaparken gözükmüş az da olsa. Neyse. Arkadaşlar bu bana gelecek. Ben ikili falan mı girdim? Yok. Tamam, ikili girmemişim iyi. Yoldan yol yapalım. Ananı. Attım. Attım mı? Atamadım. Ya ben de attım. Atladım. Neyse. Bakın burada parmak güçlendirmek için aldığım lastik topum var. Bunun böyle parmağımla üstüne falan basıyorum. Parmağımı güçlendiriyorum. Neyse. Ben bunu niye söylediysem. O da vloguna çevirdik videoyu. Ondan sonra öldüğümüz için daha avantajlı mıyız bilmiyorum. Oo. Vurdum. Ama düşmedi. Düş lan. Ben şurada şöyle bir bridge yapabilir miyim? God bridge. Çok güzel lan. Tam istediğim şekilde yaptım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Müthiş ya, müthiş ya. Gel bam, gel gel gel, hızlı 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 hızlı. Öf, nasıl rekte oturttum lan ben onu. Sakin oğlum, sakin Eser. Sakin Eso. Çok hırslı oynuyorum, niye bilmiyorum. Neyse, onun yatağını kırdım. Oğlum oyunda 4 kişi kaldı, ben daha adama eleyemedim ya. Ora niye patlamış? Yo, patlamamış herhalde. Şurada yaptığımız kat bridge'e gidelim. Ya kanka ne yapıyorsun? Bak bir de set çekmiş. Mouse'um gözükmüyor. Hayır ya. Aha, çıkamıyor başka yükseklik. Sana moonwalk'la geleyim mi lan?
Oba şuraya geçtim. Sen de geldin. Oo ben bunu yenemem yenemem. Çok pis rekt yedik beyler ya. Çok pis rekt yedik. Oo ben 40 yapacağım bunu. Daha sonra buna ateş topu atma hayallerim vardı ama ona ateş topu atmadan ölmeyeceğim. Neresi koçum? Tamam attık artık ölebildik. Şunları ver bana. Bunları tümünü harcayacağım. Şundan alalım. Bir tane şundan alalım. Biraz da bundan alalım. İyi ki gap yedik. İyi ki gap yedik. Bizim of of nereye yedik ya? Aa CPS limiti yedim. CPS limiti yedim. CPS limiti yedim. Öf be neyse. Ama güzel oynamıştık ya. Şununla biraz stres atalım. Bu arada masum gözükmüyor mu? Yok gözüküyor. Nereye kadar gözüküyor? Şuradan sonra gözükmüyor. Oha masanın sonuna kadar gidiyormuş la bu. Masanın sonuna kadar götürebilirim. Tamam şuradan sonra gözükmüyor. Şuraya bir kitapla sınır koyalım. Bir de şu klavyenin şurasından sonra gözükmüyor. O yüzden şuraya da bir sınır koyalım. Tamam şöyle bir alanı çekiyor. Çok iyi. Üstten ve alttan da mı sınır yapsam? Yapayım lan. Yo yapamam herhalde onu. Kitap gözükmeyene kadar tamam. Şunu şöyle ittirelim biraz. Çok güzel. Güzel oldu tamam okey. Oha oyun başlamış la. Oyunun başından bir CPS limiti yedik la. Yan taraf yok herhalde. Yo gelmiş bile. Sürpriz! Adımızı göklere yazdırdım. Ama ben buna Godbridge'le gidecektim ama ne hayallerimiz vardı be baba. O CPS limiti yiyeceğim galiba. Hissettim. Hissettim. Alamadım. Yo almışım. Tamam çok güzel çok güzel çok güzel. Beyler ortaya gitmemiz yok mu Godbridge'le? Bir tane gap alalım. Bismillah. Hadi bakalım dur. Ya oyunum dondu. Allah kahretmesin ya. Bu kadar yeter bana herhalde. Yapar mıyım lan? Hadi bir kere daha deneyelim, olmazsa artık speed bridge.
Sabır sabır ya sabır. Bakın topum var. Arkadaşlar bunu kalecilikte parmaklarımı güçlendirmek için kullanıyorum. Size tavsiye ederim. Şu anda size kalecilikte parmaklarınızı güçlendirmek için birkaç antrenman göstermek isterim ama bu arada öldük. Şu anda konumuz bu değil. Hatta göstereyim bakın. Şöyle parmaklarınıza bastırarak şöyle tur attırın bakın. Bunu ben de internette gördüm bu arada. Sonra bunu böyle sıkın, tamam mı? Böyle oluyor. Reklam verdi. Buradan Hamit CKR'ye selamlar. Twitch'e olan varsa isterse gidip yayınlarına bakabilir. Ben bilmiyorum bu arada, küfürlüyse bana atmayın bundan sonra. Küfür varsa yayında falan bana suç atmayın. Ben chatten gördüm, reklamını yapmak istedim. 31 aboneniz kaça şey kullanıyor olabilir? Belki de 30'a da düşmüştür, bilmiyorum. 10 parmaklarım yoruldu butterfly yapmaktan ya. Bu sefer jitter click. Jitter aynen jitter. Yok cheddar. Jitter click'le oynayacağım bu sefer. Hadi be, çok geç zıpladım ya. Bakın burada yastığım var. Buna kolumu koyuyorum diyeceğim de gözükmüyor ki. Aa şeyim bozuldu. Dur. Heh. Tamam. Aa adam bana helal yazdı. Salacağım da kabul etmeyeceğim, yok. Ya da edeyim lan. <laughs> Babana gel yazmışlar. Allah dur. Allah. Elim topuma çarptı. Elim topuma çarptı. Elim topuma çarptı ama. Ama elim topuma çarptı. Ama elim topuma çarptı. Of of. Ne yapıyorum lan ben? Ben niye konuşurken daha güzel oynuyorum? Wait, that's illegal. Üf, canım çok az. Öleceğim. Öleceğim, canım çok az. Biliyordum ki. Biraz. Bu arada ben orada butterfly yapmasaydım ölürdüm. Net. Oo, yep, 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 yep. Yatağı koruyamadık, yatağı koruyamadık ama olsun. Rekte oturtturursak güzel olur. Oturtturduk gibi, oturtturduk gibi alamadık. Alamadık. Öldük, öldük. Öldük beyler. Öldük. Net öldük. Net öldük. Sık şunu, sık şunu, sık şunu. Parmağım güçlensin. Bir de buraya spreyini bırakmış ya. Yok abi, jitter yapacağım.
Aynen parmağım çok yoruldu ya. Oho reis, tuzaklar muzaklar. Ananı öldük. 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 Parmağım yoruldu. Vuramıyorum. Parmağım yoruldu. Yalnız ben harbi vuramıyorum. Parmağım yoruldu ya. Böyle böyle yapmakta parmağım yoruldu da. Bu arada şimdi fark ettim. Kamera kasıyorsa işte, yani kamera biraz oyundan geç falan geliyorsa kusuruma bakmayın lütfen, ya da video geç geliyorsa. Çünkü pek iyi bir bilgisayarım yok. Bunu kendime acıdırmak için söylemiyorum bu arada. Şunu da ekleyeyim söylemeden önce. Bilgisayarım pek iyi bir bilgisayar değil dostlar. Bilgisayarım iyi bir bilgisayar değil. Ayrıca kameram eski bir kamera olduğunu biliyorum yani. Bilmiyorum neyse. Bloğum silindi. Bir. Ha, bu oyun gerçekten ünlü değilseniz size yaramıyor ya. Ya da benim bilgisayarımdan bilmiyorum oğlum. Ben son oyuncuya mı geçsem acaba? Yok ya, bir video son oyuncu, bir video CraftRise atalım. Bu arada şunu da söyleyeyim, bu videoyu editlemeden atacağım. Çünkü neden olmasın. Aa vurdum. Ama düştü mü? Düşmedi be. <laughs> Ben siyaset yapmıyoruz hocam. Bundan sonraki videoda chat'i kapayacağım bu arada. Sadece komutlara izin vereceğim de arkadaşlık isteği yollarlarsa bana. Aa vuramadım. Taş kılıcı var. Taş kılıcı var. Attım aşağı. Attım aşağı. Atamadım aşağı. Lan nesin sen? Blok clutch yaptı ya. Erkek. Erkek. Reis ya. Goat. Ronaldo'cular videoya dislike ya. Dislike. Aynen kanka, dislike. Ronaldo'cular yoruma dislike yağdırıyor. Bu arada ben de Ronaldo'cuyum. Hatta benim kartlarım nerede? Bir dakika. Bakın. Görüyorsunuz mu? Biraz uzaktan çekeyim. Ronaldo. Roberto Carlos'um da var da gösteremem. Bir dakika, adamın yatağını kırdım ben. Aa bak yine CPS limiti ya bak. Oğlum ben canavar değilim. CraftRise. Bana CPS limiti verme. Şuradan bir demir set çektik. Bundan bunu aldık. Şunu ver 48 olsun. Hoppa şöyle. Şunu aldık. Bunu böyle yaptık. Şunu şuraya aldık. Şunu şuraya aldık. Tamam. Tamam.
Ya CPS limiti. Hayır ya, bak zamanlamana tüküreyim ya. Ben yine CPS limitini mi açtım? Yo, açmamışım, tamam. Acı tıklayamıyorum. Vallahi tıklamıyorum. Vallahi tıklayamıyorum. Vallahi kırma. Kırma. Kırmadı, tamam, çok güzel. Kıramadı, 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 kıramadı. Kıramadı, kıramadı, kıramadı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mükemmel oğlum, mükemmel oğlum. Bu arada arkadaşlar bana nasıl bu kadar iyi oynuyorsunuz diye falan yazmayın. İyi değilim. Yani iyi oynadığımı düşünmüyorum. Hatta ısınarak da girmedim ve adamı elemişiz lan. Neyse, ben en son videoyu çekerken bundan önce bu videoda olabilir, hatırlamıyorum. Ben burada God Bridge yaparken ölmüştüm galiba. Bu kim oğlum? Lea Foodie. Bir dakika oğlum lan. He arkadaş. Ne oluyor oğlum ha? Bir yerlerden mesaj gelmeye başladı. Aç şunu. Açsam mı arkadaş? Bir dakika. Lea Foodie'ymiş, evet. Oğlum Lea Foodie bana niye mesaj atıyor? Neyse. Şurada bir God Bridge deneyelim mi? Oh! İyi ki denememişim ilk başta. Şey oldu. Bakın. Buradayken buradan böyle yaparken şuna değdi. Neyse. Neyse, CPS limiti yediğimize göre ölebiliriz. CPS limitim gelmiş mi? Çok iyi. Çok iyi. Bu sefer bu adamı jitter'la da alacağım çünkü parmağım yoruldu. Aha öldü. Ananı arka yedim. Arka yedim. O mouse'un kablosu elime geliyor. Ortaya God Bridge yapacağım lan. Vallahi içimden geldi öyle bir. İçimden geldi de elim terli ya. Üf. En büyük sorunum cidden abi. En büyük ya. Elim terliyor abi. Neyse, bir de kaç dakika olmuş? Ananı. Neyse, 14 dakika olmuş. Aga be. Neyse, bir part daha girelim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Bu arada oraya God Bridge yaparak gideceğim. Onu kafaya taktım bir kere. De varmışız zaten. Buradan God Bridge yapsak ne olacak? Moonwalk mı yapsam? Yok. Riske atmıyor. Ananı! Ya ne? Space tuşum basmadı. Allah kahretmesin. Bu arada şu kitapları kaldıracağım. Vallahi daraldım ha. Ananı. Oğlum ne oluyor? Bir şeyler oluyor bak.
Şundan şu. Heh. Bu arada dostlar Twitch'te yayınlara başlamayı düşünüyorum. Ya da DLive'da artık hangisini isterseniz. Yayınlara başlamayı düşünüyorum. Yayına başlamamı istediğiniz platformları yazarsanız sevinirim. Yani müsait olduğum zamanlar yayın yapmayı planlıyorum. Belki Hoi 4 yayını gelebilir. Belki ne bileyim işte. Şey gelebilir. Minecraft oynar, Hoi 4 oynarız sonra. Daha Hoi 4 oynayacak kadar uzun yayınlar açacağım sanmıyorum. Genelde Minecraft oynarız. Ama ben bu chat'i kapatacağım ha. İnternetler açık. Yalnızca komutlar. Ananı bak, adamı görmedim. Adamı görmedim. Of of. Ne yapıyorum lan ben? Ben ne yapıyorum oğlum? Tahta kılıçla elmas sete. Ona kadar damage vurdum. Oba ben yemem oğlum. Ben yeter. Ben yeter. Ben yemem, yedirir. Of of of. Rekti kes. Rekti kes. Rekti kes. Ben ne yapıyorum hocam? Aa, o adamı kırabilirim. O adamı kırabilirim. O adamı kırabilirim. İyi oynamıyor galiba. İyi oynamıyor galiba. Ne oldu lan? He oğlum, o benim base'ime attı değil mi onu? O benim base'ime attı onu. Onu benim base'ime attı. Allah kahretmiyor ananı ya. Görünmezlik içmiş. Görünmezlik içmiş. Görünmezlik içmiş. Konuşamıyorum. Görünmezlik içmesi alırdım bu arada. Çekmişim. O zaman şunu çekelim. Şunları da ver artık. 31 gülün. La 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 şunu ver. La la la. Ben ne yapıyorum ya kendi kendime. Tövbe tövbe. Videoyu izlerken arkada oyun oynayanlar yanlış alacak şimdi. Neyse çok şey yapmayayım. CPS'imi yemeyelim sonra. Kırmızı ben geliyorum. Dur CPS'imi yemeyelim ya. Ne oluyor lan? Bunlar takım falan mı? Yok. Galiba takımlar. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Adam hile açmış. Adam hile açmış. Ya, yo benim oyunum kasıyor. Benim oyunum kasıyor. Benim oyunum kasıyor. Ben niye orada adam vuramadım? Çünkü parmağım yoruldu. Aynen abi, ben yapamıyorum.
Drag click yaparak dalmayı denesem mi ki? Ya da yok, jitter click baba. Merhaba kölecim. Bu ne oğlum? Ne oluyor orada ya? Lan ne oluyor? Nereden vuruyorsun bana? Manyak herif. Abi niye iki kişi... CraftRise Allah aşkına bak. CraftRise bak, bunlar takım olmuş. Niye gönderemem? Aa, benim chatim kapalı değil mi? Bota bak ya. Gelme lan ibik. Yataş. Ananı clutch mı yaptı lan? Ya. Ya öldük be. Öldük be. Ya da dur, video 20 dakika olmuş. Neyse dostlar, bir videonun daha burada sonuna geldik. Beğendiyseniz, ki büyük ihtimal beğenmediniz, kötü oyunlar çünkü. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha bu arada videodan çıkmadan siz ekleyeyim. God Bridge öğrenme videosu istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. God Bridge öğrenme videosu mouse cam'li bir şekilde gelebilir. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos.
Kesinlikle Mertcan Bahar fanı değilim.